Arkadaşlar hoş geldiniz yeni bölüme. Kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Bu Wilson prensiplerini biraz detaylandırayım ben. Burada bayağı bir ümit var bir durum var en azından bazı gruplarda. Mesela Sultanahmet mitinglerinde Halide Edip meşhur konuşmasını yaparken önünde asılı flamada Wilson prensipleri 12. madde flaması asılıyor. Ona referans veriliyor. Hatta şöyle bir anekdot anlatayım. Milliyetçilerin çok sevdiği Halide Edip hikayelerinden biridir. Dağa Çıkan Kurt diye. Hikayeye göre işte hikayenin ikinci kısmında ormanda bir savaş çıkıyor 40 gün 40 gece. Bütün orman birbirine giriyor hayvanlar. Hepsi perişan oluyor. İşte yaralar, bereler bilmem ne. En son fil savaşı bitirecek boruyu üflüyor ve işte bir konuşma yapıyor. Bundan sonra diyor ormanda kimse kimseyle savaşmayacak, kimse kimsenin yavrusunu yemeyecek, böyle içli bir konuşma yapıyor. Herkesin gözünden yaşlar geliyor bunu dinlerken. Ancak bir süre sonra ormandaki bütün hayvanlar kendi aralarında konuşuyorlar ve karınlarını doyurmak için bir kurban seçmeye karar veriyorlar. Kurta doğru hücum etmeye başlıyorlar. İşte kurtun yavrularını yiyorlar bilmem ne. Kurt da ondan sonra dağa çıkıyor. <laughs> Bilin bakalım bu hikayedeki kurt kim, fil kim yani? Yahut kurta saldıranlar kim? Ve bu dağa çıkan kurt hikayesi tabii o dönem yazılmış propaganda metinlerinden biri. Ve alt metni her ne kadar çok kitabı okuyanlar, <laughs> hikayeyi okuyanlar anlamasa da bu referansı 100 yıl sonra tamamen bir Wilson hikayesi anlatıyor. Yani Amerika fil olarak savaşı bitireceğini iddia ediyor. Ondan sonra bunların hepsi kurtun sembolize ettiği Türklere saldırıyorlar gibi bir durum. Hatta Yakup Kadri'nin Ankara'sında tabii o 10 yıl sonra yazılıyor. Dalga geçiyor bunlarla. Ya o dönem bazıları Wilson'ın 14 maddesini muska gibi, cevşen gibi üstünde taşıyordu falan deyip Yakup Kadri zaten hep arkadan 10 sene sonra <laughs> falan yazar. Çok çok sevdiğim bir yazar değildir. Ama Wilson prensiplerinin böyle bir Sivas'ta kongre toplanıyor ve Sivas Kongresi'nden Wilson'a, başkanlığa ve senatoya telgraf çıkıyor. Yani bu sizin prensiplere göre Anadolu'da, vilayeti Sitte, Doğu Anadolu dahil bütün bölgelerde çoğunluk Türk halkına aittir. Ve yani müfettişler yollayıp şeye bakabilirsiniz. Sayımı kendiniz yapabilirsiniz. Yani İngilizleri <laughs> aradan çıkarıp doğrudan oraya ulaşmaya çalışıyorlar. Ama tabii bizim Türk milleti olarak her işimiz rast gitmiyor. Bilin bakalım ne oluyor? Wilson felç geliyor Wilson'a. Ara seçimleri kaybediyor önce. Ondan sonra 2019 sonbaharında felç geçiriyor. Sonra da zaten Paris Barış Konferansı'ndaki etkinliği de Amerika'nın kalmayacak ve Türkiye gibi diğer ülkelerde de çok sert anlaşmalar imzalanacak. 1919 sonbaharında. Ya aslında Wilson'ı kimin ikna ettiği de çok belli değil. Ermeniler de çalışıyor, Fransızlar da çalışıyor. Bir lobisi kuvvetli ama o hikaye sona ermeden felç geçiriyor <laughs> Wilson 1919'un sonbaharında ve bu hikaye öylece kapanıyor. Ondan sonra büyük devletler, emperyal devletler istedikleri gibi at koşturacaklar. Misak-ı Milli meselesini biraz detaylandırmak lazım. 6 tane maddesi var. Misak-ı Milli böyle sayfalarca böyle Ali Babacan'ın <laughs> klasörleri gibi falan <laughs> bir klasör değil. 6 maddeden oluşuyor. Bunların 3 tane maddesi sınırlarla ilgili. İşte bir tanesi Arap bölgelerinde, Kafkasya'da, Kars, Ardahan, Batum'daki 3 ilde ve Batı Trakya'da ki bölgelerde referandum yapılması öneriliyor. Diğer bölgelerin tamamında Türklerin yoğunlukta yaşadığı için Misak-ı Milli sınırları ortaya çıkıyor. Musul'u da dahil ediyorlar oraya. Bunlar dışındaki maddeler, bir tanesi egemenlik hakları, azınlık hakları ile ilgili mesele. Diyorlar ki diğer ülkelerde Müslüman Türk azınlıklara tanınan haklar nelerse biz de onları kabul etmeye razıyız. Onun dışında hiçbir şekilde egemenlik haklarımızın çiğnenmesine izin vermeyeceğiz diyorlar. Ve en önemlisi ki bu Lozan'da da en büyük tartışma konularından biri olacak. Hiçbir şekilde kapitülasyonları kabul etmiyoruz. Ticari ayrıcalıkları, yani siyasi sınırlar, egemenlik hakları ve ekonomik bağımsızlık. Ekonomi alanında da egemenlik haklarını mahfuz tutuyorlar. Bu 6 maddeyi ilan ettikten sonra İstanbul işgal ediliyor. Bu dönem 1920 Ocak, Şubat, Mart aylarından bahsediyoruz ve o dönem göz önüne alındığında bugünden bakarak ya İstanbul'u zaten elde tutamazlardı, nasılsa bir şekilde kurtulurdu gibi düşüncesi olan arkadaşlar var. Yani bugün 16-17 milyonluk ve yüzde işte 90'ının 95'inin belki Türk olduğu bir nüfus yapısına sahip bir yeri belki elde tutamazlardı. Ama bundan 100 yıl önce İstanbul'un sosyal yapısı böyle değil. Nüfusunun yaklaşık yarıya yakını Türk ve diğerleri gayrimüslim ve yabancı uluslardan oluşuyor. İkinci olarak şey iddiası geliyor, Paris Barış Konferansı'nda konuşuluyor bu. Payitahtı, saltanatı İstanbul'dan çıkarıp Anadolu'da bir yere taşıyalım, işte atıyorum Bursa'ya taşıyalım gibi öneriler ortaya çıkıyor ve hatta dönemin İstanbul Belediye Başkanı da o dönem işgalci kuvvetlerin başındaki generallere hemen telgraf çekiyor. Yani belediye meclisi olarak böyle bir fikri hiçbir şekilde kabul etmiyoruz diye. Belediye başkanı kimdir? Tahminleri alalım. Harbiye, Açık Hava, Cemil Topuzlu.
<laughs> O dönemin belediye başkanı. Yunanların ciddi bir beklentisi var. Ve nasıl ki Selanik ya da işte Manastır ama ağırlıklı olarak Selanik elden çıktı ve sonrasında Yunan şehri haline geldi. Aynı şey İzmir ve İstanbul için de olabilirdi ve her yerde Yunan bayrakları var. Daha önemlisi Ayasofya'nın tepesinde haçlı resimleri dağıtılıyor, basılıyor. Bu o dönem İstanbul halkında da ciddi bir umutsuzluk ve karamsarlık yaratıyor. Bir diğer mesele de İstanbul'da işte işgal kuvvetleriyle sürdürülen partiler meselesi var. Tam da bu sebepten yani zaten %50'si kozmopolit ve bunlarla eklemlenen Müslüman Türkler de var. Yani eşi, kocası, karısı yabancı olanlar var. Doğrudan etnik milliyetçiliğin dışında daha kozmopolit bir cemiyet yapısına sahip bir elit grubu da var. Ve bunlar gerçekten de partilere, şeylere dahil oluyorlar. Pera Palas'taki eğlencelere. Ama Yakup Kadri gibi, yine Yakup Kadri yalnız, Sodom ve Gomorra işte bilmem ne işte, eğlence şehri işgal altında. Doğrudan mimlemek gibi bir durumdan ziyade o dönemin mütareke 4 yıl 5 yıl sürüyor. Yani 1918'den 23'e bahsettiğim geçen uzun bir süreçte mevcut duruma angaje olan bazı gruplar da var. Çok yargılayıcı bir üsluba da gerek yok bu anlamda. Belki Tanpınar'ı tavsiye ederiz. Sahnenin dışındakileri okurlarsa İstanbul'da biraz daha makul bir tondan hikaye anlatılabilir. Mayıs 1919'da Mustafa Kemal gidiyor. Ta 6 ay sonra 7 ay sonra Ocak 1920'de Ankara'ya izin alıyor. Ankara'ya gidiyor. Ne oluyor ne bitiyor <laughs> diye bakmaya. Bakıyor Mustafa Kemal bayağı örgütü kurmuş. Her yere hakim. Sonra Fevzi Çakmak geri çağırıyor bunu. İstanbul'a geri dönüyor. Yani anca İstanbul işgal edildiği dönemde Meclis Mebusan'dan sonra Ankara'ya geçecek. Meclis açıldığı dönemden çok kısa bir süre sonra Fevzi Çakmak kendisi Ankara'ya gelecek ve bayağı bir nümayişle karşılanacak sevgi gösterileriyle. Ve orada artık hikaye biraz dönmüş durumda. Yani İstanbul hükümeti Osmanlı payitahtının Genelkurmay Başkanı oradan kalkıp gelip Ankara'ya milli mücadeleye destek olmak için geldiği noktada ordu hakimiyeti vesaire tamamen sağlanmış durumda. Tabii bundan çok daha önce sağlanıyor. Bir yıl önce bahsettiğim gibi Mustafa Kemal zaten kendi network'ü üzerinden belli bir hakimiyet sağlamış durumda. Fevzi Çakmak çünkü yaş olarak da büyük, geçmişi de daha fazla. Gelip milli mücadeleye destek vermesi bir kırılma. Ve şeyden istifa ederek geliyor yani. <laughs> Genelkurmay'dan istifa edip milli mücadeleye geliyor. Öbür tarafta da zaten 16 Mart 1920'de İstanbul'un işgalinden sonra Damat Ferit hükümeti kuruluyor. Yani başa dönüyoruz.
Neredeyse işte 8-9 ay önceki yere geri dönüyoruz. Böyle bir salınım var. Yani önce mütarekenin başı, Damat Ferit'in gelmesi, oradan daha Salih Paşa üzerinden kurulan Ali Rıza Paşa hükümetinin kurduğu kontaklar, Meclis-i Mebusan tekrar gidiyor ve artık iyice kopmuş durumda İstanbul'un hakimiyeti de tamamen sıfırlanmış durumda Anadolu'da. Muhalefeti devam ediyor milli mücadeleye ama 16 Mart'tan sonra zaten 1920 yazı ülkenin geçirdiği en buhranlı yazlardan biri. Şu sebepten daha önce bir Milne hattı kabul ediliyor. Milne hattı da İngiliz general diyor ki Yunanlara siz şu sınırları geçmeyeceksiniz. İzmir çevresindeki bu bölgeler dışında daha fazla ileri adım atmayacaksınız. Aradan geçen sürede yığınağını yapıyor Yunanlılar ve İngilizler İstanbul'u işgal ettikten sonra Yunanlar da İzmir'in dışına çıkmaya başlıyorlar ve patır patır çok hızlı bir şekilde üç koldan ilerliyorlar yukarıya doğru. İşte Balıkesir, Bandırma, Bursa, hatta böyle şey rivayetleri var. Halkı hem motive etmek hem propaganda amaçlı. İşte Osman Bey'in sandukasını tekmeledi Yunan askerleri diye havadisler dolaşıyor, infial yaratıyor halkta falan. Ve Batı Anadolu'nun tamamını işgal ediyor Yunanlar. Trakya'yı işgal etmiş durumdalar ve İstanbul hükümeti üzerinde baskı kuruluyor. İngilizler diyor ki biz bunları tutamayız, gelir bunlar İstanbul'u fethederler. Siz bunu imzalayın. Damat Ferit hemen Vahdettin'e koşuyor, hikayeyi anlatıyor. Zaten Meclis-i Mebusan kapalı olan dönemlerde tamamen bir saray şurasıyla yönetiliyor imparatorluk. İmzalayalım mı? İmzalayalım. Gidiyorlar Sevr'i imzalıyorlar ve ülke zaten bayağı paramparça olmuş durumda. Yani hem fiili olarak işgal edilmiş durumda hem de işgalin üzerine Sevr Antlaşması imzalanmış durumda. O noktadan sonra artık silahlı mücadeleden başka alternatif kalmamış oluyor. Ama bunun gerçekleşmesi 1920 yazının sonu. Ne zaman başladı hikaye? 1919'un baharında 15 Mayıs'ta başladı. Aradan geçen bir senelik süreç aslında Mustafa Kemal'in örgütlenme çabaları. Yani bir taraftan kongreler, bir taraftan orduyla ilişkileri, İstanbul, Meclis-i Mebusan ve artık Ankara'da Büyük Meclis açıldıktan yaklaşık 2-3 ay sonra da Sevr Antlaşması imzalandıktan sonra milli mücadele artık İstiklal Savaşı'na dönüyor. Ve sonbahardan itibaren silahlı direniş başlıyor. En önce doğu tarafı, doğu cephelerini kapatıyorlar. Hemen hızla Misak-ı Milli sınırlarına kadar Kazım Karabekir Ermenistan üzerine yürüyor. Zaten 1918'de kurulmuş ülkeler işte Ermenistan, Azerbaycan, çok büyük bir orduları yok. Çok hızlı bir şekilde Sarıkamış'a ilerleyip orada sınırı kapatıyor ve anlaşmaya ikna ediyor Ermenileri. Gümrü Anlaşması'yla sınır belli ama tabii Avrupalıların gözünde çok bir ehemmiyeti yok. Onların derdinin çok daha uzağında bir sınır hattı. Ermenilere karşı kazanılmış zaferlerden çok etkilendiklerini söylemek zor. Bugünlük burada bırakıyoruz. Yoruldum. Bir ara vereyim ben. Sonra anlatmaya devam ederim tekrar.